Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere üretimhanemizi göstereceğiz. Üretimhane ile ilgili neler oldu, neler bitti, bu gelişmelerden bahsedeceğiz. Çünkü 2-3 video artık hani böyle bilgi videosu falan attık. Şimdi üretimhane ile de yine ilgili video atalım. Böyle artık ara ara bilgi videoları, ara ara bu şekilde böyle gitmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Gerçekten aşırı derecede yoğunum. Yani üretimhaneden 11'lerde 12'lerde çıkıyorum. Hem yeni site olsun, hem işte siparişler olsun, hem kuşlar olsun derken yoğun bir tempoyla bu ara maalesef çalışıyoruz. Çalışan demir pas tutmaz deyip <laughs> yolumuza devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, lacewinglerimizde şurada şura ile şuranın erkeklerini değiştirdik. Bakalım, araları gayet iyi. Yine aynı şekilde ama işte nasip diyorsunuz ya abi, işte kuşum çiftleşmiyor abi, şöyle olmuyor böyle olmuyor. Ya nasip yani, nasipten öte yok. Neredeyse burası komple çiftleşti etti. Ama daha önce burada yok. Hiç beklemediğimiz sultanlar şu anda 3 tane yavrusu var. Birisini maalesef kaybettik. Burada 4 tane yumurta var. Burada 4 tane yumurta var. Bunlar yuvaya giriyor çıkıyor. Anlatabildim mi? Yani ummadık taş baş yarıyor. Umduğun taş da başa sarıyor. Burayı ben uydurdum ama yakıştı. Kabul edin. <laughs> Evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Japoneslerimizin birçoğunun yavrusu çıktı. Şurada gördüğünüz gibi yakışıklı bir painted'imiz var. Ne haber oğlum? Aslanım benim. Arkadan led vurduğu için tam görünmüyor güzel rengi oğlumun. O da zaten görünmemeyi tercih etti sağ olsun. Bu şekilde bir tane yavrumuz burada. Evet, seni yakaladık. Seni yakaladık. Bak kaçtın bizden ama seni yakaladık oğlum. Yani gördüğünüz gibi bir tane yavrumuz burada var. Bak bu da tam bir kamera manyağı zaten. Efendim oğlum. Yoğdu babam. Efendim. Söyle. Ne oldu? Dışarı mı çıkmak istiyorsun sen oğlum? Ne yapacaksın dışarıda oğlum sen? Gezeceksin ne oğlum? Gel. Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel babacığım gel. Bak. <laughs> Anam benim oğlum buradaymış. Şimdi bu kadar şebeklikte yaptığına göre şimdi bir şu kendi kuşlarımıza ayırdığımız darlardan hak etti şimdi. O şebekliğe hak etti yani. Bu arada yeni ürünlerimiz falan bölündü arkadaşlar. Masanın üstü boş kaldı gördüğünüz gibi.
Evet, hem yavrusu var hem de benim oğlum o kadar şebeklik yaptı. Gel oğlum gel. Aha, babası ne getirdi ona ya? Titriyor lan, titriyor. <laughs> Darı'yı çok seviyorlar arkadaşlar. Gerçekten bayılıyorlar. Gel. Al oğlum gel. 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 Bunlar bu arada arkadaşlar hani satmak için aldığımız ama içinden her tarladan komple iri boy çıkmıyor tabii gördüğünüz gibi. Biz de kendi kuşlarımızı ayırdık bu şekilde. Yani küçükleri kendi kuşlarımıza, normal boyları ve iri boyları da karadenizpet.net sayfamızda satıyoruz. Burada inşallah bir yumurta gelecek bu Lacewing'den. Ama eşi Lacewing değil bunun. Titreye attık bildiğiniz gibi. Şöyle titreye de gösterelim sizlere. Kızım, ne yapıyorsun aşkım? Evet, titreğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Erkeği Lacewing titreğimizin. Burada artık yuvaya yatmalar başladı. Çünkü 4-5 kere bunlar artık çiftleştiler benim gözümün önünde. Bakalım siz ne kadar çiftleştiler. Bunlardan da yumurta yakındır. İnşallah güzel bir Pablo daha yakalarız buradan da güzel bir şeyimiz olur. Yani artık bir yavrumuz daha olur. Çünkü yani Pablo nasıl yani ölmeden buraya kadar geldi ben bile şaşırdım. Çünkü gerçekten hani herkes bayıldı hayvana. Dedim ki bu nazardan gider. Nazardan gider ama gitmedi. Allah'a şükür bizimle kaldı. Değil mi oğlum? Evet, bilmeyenler için Pablo'muz bu. Benim yakışıklı oğlum bu. Değil mi oğlum? Evet, daha arkadaşlar Pablo'muz küçük. Çok büyük değil. Daha 1 yaşında falan yok yani. Bayağı küçük. İnşallah büyüdüğünde Pablo'muz da eşe gidecek ama daha bebek. Daha bebek olduğu için Pablo'muzun eşe gitmesine var. Değil mi oğlum? Yakışıklı. Yakışıklı. Evet, diğer çakallar da burada gördüğünüz gibi. Evet. Üretimhanemizin sapığı. <laughs> Bu sarı yüz. Evet, bu hiç affetmesi yok arkadaşlar. Yani yanına güvercin atsan eşler. Yani hiç affı yok. Öyle nazar değmesin diye de şuraya vuralım. Bu arada salmadaki bekleyen arkadaşlarımız yine bu videonun altına yazacaktır. Çünkü ne zaman salmayı göstersem yazıyorlar. Var arkadaşlar, biraz daha var kümesimiz. Çünkü Lacewing'lerde gözümüz, ağzımız, kulağımız. Sultanlar için biz aslında bekletiyorduk. Hani dedik ki ya sultanlar olmazsa sultanları biz sahiplendiririz. Onun yerine kendi hayvanlarımızı atarız diyorduk. Ama sultanların maalesef, ya maalesef derken pardon, Allah'a şükür dördü de Yani şu anda 3'ü yumurtalı, biri yavrulu, ikisi yumurtalı, birisi de yuvaya girip çıkıyor. Ki önceden onların çiftleşme videoları falan elimizde var. Yani o yüzden bekletiyoruz. Albino falan çok sık yuvaya giriyor. Bir de onlar yumurtlarsa çok güzel olacak. Yani sultanlar 4'te 4 olacak. Bizim için harika olacak. Yani gerçekten harika olacak. Lacewing'lerimizde şu ana kadar bir şey yok. Sultanın bu arada yavrusunu göstermeyeceğim. Dediğim gibi birisi öldü. Nazardandır veya işte biz açtık diye rahatsız olmuştur falandır filandır arkadaşlar. O yüzden sultanın yavrularını biraz daha büyüdüğünde gösteririm. Ama birisi bayağı bir büyümüş. Ben videodan önce baktım. Yani artık şu yumruk kadar olmuş yani. Bayağı iyi. Evet arkadaşlar, bu arada bilgi videolarımız normal videolarımıza göre biraz daha az seyrediliyor ama sonradan bu videolardan daha fazla izleniyor. Yani o videolarda o şekilde oluyor. Mesela normal videonun ortalama yarısı kadar izleniyor ama yıllar geçtikçe veya işte aylar geçtikçe bu videoların önüne geçiyor. Çünkü bu videolar genellikle bizim takipçilerimiz tarafından, bununla burayı merak eden, üretimhaneyi takip eden kişiler tarafından seyrediliyor. Daha sonra maalesef başka bizi takip etmeyenler çok fazla yönelmiyor bu tarz videolara. Bilgi videolarına geçiyorlar. Mesele zaten biz önceden de söylemiştik. Ne YouTube'dan para kazanmak ne başka bir şey. Önemli olan işinizden bir insan olabilmek. Bir hani ne diyeyim ben size, işte Utku abi veya kardeşim olabilmek ve bunu birçok insanla sağladık. Gerçekten bayağı bir insanla sağladık. Yani bayağı bir samimiyiz. Çoğu abonelerimizle, birçoğunun numarası dahi var yani aram bende. Benim de numaram onlarda var. Evet arkadaşlar, üretimhanemizle ilgili şu anda durumlar bunlar. Çoğunun yavrusu yumurtası var. Şovların da yine aynı şekilde yumurtaları var. Ama lacewing'leri bekliyoruz. Bakın işte orada ayak atıyor, mayak atıyor, bir şeyler yapıyor ama daha bir şey yok. Yani beklemedeyiz. Biz de bekliyoruz yani sizler gibi. Bugün tüm ürünler bölündü arkadaşlar. Yani çoğu ürünümüz bölündü. Tekrar yeni sitemize özel aldığımız ürünler de işte Usegano olsun, Sedekol olsun, işte Fertivit olsun arkadaşlar. Şöyle Fertivitleri de gösterelim. Bunlar daha açılmamışlar bu arada. Bunlar açılmış, bitmişler. Tabi bura daha fazlaydı hatırlarsınız. Ama artık devriliyor. O yüzden böyle standart tuttum burada. Çoğu ürün var zaten. Yani gerisini de artık başka bir yere kaldırıyoruz yani. Şuralarda falan filan derken bayağı bir var.
Evet, kare tünek isteyenler bayağı oldu. Kare tüneğe getirdik. Bu arada gürgen ağacından kuşların şöyle söyleyeyim size en iyi kavrayabildiği tünek şekli bu şekilde. Zaten eşleme tüneği, çiftleşme tüneği diye geçiyordu. Ama bunun yapanını bulamamıştık maalesef. Biz de mecbur getirttirdik arkadaşlar. Ben bunu yaptırmayı işte buradan buranın da esnafının işte kazanmasını beraber bir iş yapalım istedik ama maalesef insanlar ilgilenmiyorlar. Yani uğraşmıyorlar diyelim daha doğrusu. Hani doymuşlar mı denir? Ne denir bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Yani yapan var. Gördüğünüz gibi alabiliyoruz. Aldık. <laughs> Herhangi bir problem yok. Bu Seganomuz falan burada yerini aldı dolabımızda arkadaşlar. Ne olur ne olmaz hala biz dolapta tutuyoruz. 20 derecenin altında tutmanız yeterli oluyor bu arada, bilginiz olsun bunları. Sedokolümüz, Betamin fortelerimiz. Biz yine de dediğimiz gibi arkadaşlar şu anda buzdolabında tutuyoruz. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü belki ısı artar eder. Yoksa şu anda oranın ısısı 20 derece ancadır zaten ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Evet, aslan oğlum hala darı yiyor, kemiriyor. Benim güzel oğlum. Gel oğlum. Gel babam gel. Hadi gel. Gel darılarına çabuk. <laughs> Ah o ağzı yerim, o ağzı. O ağzı yerim. Aslan oğlum benim. Bunu gerçekten çok seviyorum. Hem gerek renginden gerek de çok samimi bir kuş arkadaşlar. <laughs> Yani samimi derken yani beni seviyor yani, onu hissediyorum. O yüzden ben de onu daha çok seviyorum yani. Yani tabii tüm kuşlarımızı seviyoruz ama böyle bize yakınlaşan gelenler tabii insana daha hoş geliyor. Beraber bir güven, aile ortamında burada beraber ürüyoruz yani. Yani beraber ürüyoruz derken onlar ürüyor, ben seyrediyorum yani <laughs> üremelerini. Ben üremiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. www.karadenizpet.net adlı muhabbet kuşu alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bereketli üretimler diliyorum. Bay bay.